Evet arkadaşlar, gel. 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 Duman. Dumanla abimin kurt, böl kurt gördüğü bölgeye geldim. Gel oğlum. Bakalım. Diğer kamera da elimde. Gel. Şu zincirini alayım gel. Duman gel. Tüfek de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani, hani şey etmek için değil. Önlem için aldım. Tüfeksiz gidilmez. Şunun zincirini alayım arkadaşlar. Gel oğlum. Gel zincirini alayım. Hadi bakalım göster hünerlerini. Bir tane daha kamera var. Onunla zoom yapacağım. Tabi kalitesi çok iyi değil arkadaşlar. Ama yine de hem denemiş olacağım. Eğer işime yararsa, daha önce almıştım ben bunu. İnşallah açıyı da doğru ayarlayabilmişimdir. Gerçi telefondan biraz şey yaptım ama. Şu şekilde arkadaşlar. yirmi x zoom yapma özelliği var. Dumanı daha detaylı uzakta gösterebilmek için, belki bir canavar falan çıkarsa gösterebilmem için aldım. İnşallah çeker. Güzel. Tabi hava kararıyor arkadaşlar. Güneş gün batımı. Önüme düştü duman. Zinciri asılıp duruyordun oğlum. Millet görsün seni. Evet şöyle kafamı eğeyim. Gözüksün. Hadi duman. Hemen yoruldum kanka. Ha, düş önüme. Millet görsün ya. Karşı taraflarda davar falan var arkadaşlar. Bu sürekli bir idrarını bırakma peşinde. Sürekli bir yeri işeleme, eşeleme peşinde. Tut oğlum, tut tut tut. Tut tut. Tut oğlum tut. Şöyle bir akşam gezintisi yapalım dumanla bakalım. Bu arada tüfeği de aldım. Dumana şöyle bir tüfek sesi de dinleteceğim. Bakalım ee, ne yapacak? Tepkisi ne olacak yani?
Beni bekliyor sürekli. Bu arada arkadaşlar e, biliyorsunuz dört tane yavru besleyecektik. E, pamuğun yavrularından. Ama e, arkadaşa verdim, arkadaşa verdim diyordum sürekli. Arkadaş kanka şu anda bana lazım değil dedi. Benim için de iyi oldu. Eee İnşallah şöyle gözüküyordur. Benim için de iyi oldu. Dedi ki ee, bana lazım değil dedi. Sen dedi besle kanka dedi. Ama dedi bu yani az olsun öz olsun dördünü besleme dedi. Bu alalar dedi işe yaramaz dedi. O da arkadaşlar ee, şey besleyen biri yani böyle köpek ee, bilgisi yüksek bir arkadaş. İnşallah bugün sizi tanıştırırım. O yüzden az olsun öz olsun dedi. İkisini besle dedi. Bozların ikisini arkadaşlar. Bir hafta sonra efsane bir şekilde göreceksiniz onları. Diğer ikisini de sahiplendireceğim. Daha şu anda bendeler. Ama sahiplendireceğim arkadaşlar. Şöyle şu kamerayı bir deneyeyim bakayım arkadaşlar. Zoom konusunda falan tabi. Ee, davar aşağıdaydı ama arkadaşlar. Davarı göremedim. Şöyle herhangi bir canlı görsek. Geçen gün işte e, şöyle yapayım. Yaklaştırayım. Ha, aşağı, aşağıda arkadaşlar mal var. Malları yanaştırayım. Hayvanları. Ha, ne yapmamız lazım? Ayar mı yapmamız lazım? Bir saniye arkadaşlar. Bu ayarı nasıl yapacağız? Hı. Şimdi çekecek galiba. Aa, davar aşağıda arkadaşlar. Tabii ben size bu görüntüleri de aktarmaya çalışacağım. Şöyle bir zoom yapacağım bakalım. Evet, şu anda kayıttayız. Yani kurt çeksek nasıl olacak arkadaşlar merak ediyorum. İyi. Yani şöyle tabii biraz sabitlemek sıkıntı olacak. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Nerede davar? Evet arkadaşlar, davarı kaybettim. Ha, şurada yol. Ha. Davar burada.
Tabii çok titretiyorum arkadaşlar. Ama hani böyle yani baktığım zaman çok da şey değil arkadaşlar. İşimizi görebilir. Bayağı bir yaklaştırıyor yani aslında. Ama bu sabitleme şeyini yapmamız lazım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi aslında çok da fena değil. Hani kurdu çekebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Kurdu görüntüleyebiliriz. Bayağı bir zoom özelliği var. Şurada inek var mesela aşağıda. İneğe yaklaştırayım. Çok oynatıyorum arkadaşlar. Hani oynatmazsam, sabitleyebilsem aslında görüntüleyebiliriz. Duman görmüş olduğunuz gibi çok da fena değil. Evet. Tamam, kapatalım. Çok şeye gerek yok. Denemek amaçlı getirdim. Hem şu kamerayı bir deneyelim. Ee, arkadaşlar aksiyon kamerasıyla şey çekemiyoruz yani. Çok bir zoom özelliği yok. Yani öyle aslında çok derken hiç yok. Ya da var da ben bilmiyorum ama sen diyorum arkadaşlar aksiyon kamerasında zoom olacağını. Yani çok fena değil. Şöyle duman benden ayrılsaydı, hani biraz gitseydi aslında dumanı yaklaştırırken şey yapabilirdim. Gerçi ormana geldik biraz. O yüzden biraz sıkıntı arkadaşlar. Hani ormana gelmeseydik de iyiydi. Şöyle açık alana gitseydik biraz güzel olacaktı. Çünkü ee, şey olmuş olacaktı. İyi kötü yine şey çekiyor olacaktık. Biraz sizlere güzel görüntüler verebilmiş olacaktım. Ama tabii şeye geldik.
Çok görükmüyor arkadaşlar. Duman geçti. Şöyle açık alan olsaydı dumanı uzaktan çekerdik. Hani açık tarlalarda. Ama çok fena değil. Bakın görmüş olduğunuz gibi geri geliyor arkadaşlar. Yani şeyi yok. Öyle cesareti yok. Çok fazla. Tüfek atacağım. Tüfekten korkar mı onu bilmiyorum. Ama tüfeğe de bir nişana atayım diyorum. Arkadaşlar bu kamera hani biliyorsunuz H D e, modları var. Bu kamera H D çekmiyor. Çok eski bir kamera. E, yüz yirmi pikselde çekiyor yani. Sadece kısa süreli zoom yapabiliriz. Hani zoom özelliğinden yararlanabiliriz. Kalite bakımından tabii ki de çok bir şey beklemememiz lazım. Ee, gerçekten de. Aha, köyde de attılar. Lan beni şöyle duman biraz gitsin. Kamerayı açalım. Bakalım, yaklaştırmaya çalışalım. Gerçi şeyde de gözüküyor ama arkadaşlar. Hani belki bir ayar mı var acaba? Neyse. Çok da önemli değil. Şöyle dumanı yaklaştırayım bakalım. Devam et oğlum, devam et. Evet. Şu anda duman gidiyor. Bayağı da bir gitti. Fena değil arkadaşlar. Sabitleme modunu hani şöyle çok oynatıyorum görmüş olduğunuz gibi maalesef ki. Oynatma işi olmasa aslında fena değil. Ta yukarı geçti. Gitme lan, gitme lan. Orada. Bakın. Gel oğlum. Gel. Duman. Şunu bir. Gel. Gel. Gel oğlum. Çok oynatıyorum arkadaşlar ya. Gel oğlum gel. Duman.
Yani çok da fena değil. Kamera işe yarayabilir arkadaşlar. Yani boşta durmaktansa kullanabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir zoom özelliği var aslında. Yani hiç yoktan iyidir. Hani kurdu görüntüleyebiliriz bununla. Geliyor şu an. Tabi ayaklık falan olsa çok daha iyi olabilir. Tabi güneş de daha farklı çekebilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güneş de daha kaliteli çekebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Yakında biraz daha kaliteli çekiyor sanki. Şöyle sizlere dumanı daha detaylı göstereyim. Neyse şimdilik bir tane şey atayım. Bir şey atayım arkadaşlar. Bir tane fişek atayım bakayım tepkisi ne olacak. Şöyle. Gel oğlum. Gel. Tepkisini ben de merak ediyorum. Gel oğlum. Bakalım kaçacak mı, kaçmayacak mı? Şöyle tabi sizlere gösterirsem daha iyi olur. Aynen. O şeyi görebileyim arkadaşlar. Şöyle tepkisini siz de görün. Şöyle çakacağım bakalım. Evet. Tut oğlum, tut. Gel, tut. Tut ulan, tut. Tut oğlum. Tut. Bu kadar korktu arkadaşlar. Şöyle. Dedemin yadigarı. Evet. Evet arkadaşlar. Gün batımına karşı şöyle bir biraz geleyim gezelim dedim. Hem şu abi kamerayı test ettik arkadaşlar. Ee, yani işime yarayabilir. Tabi ağırlık oluyor ama götürürsem işime yarayabilir. Yani denersem. Şimdi tabi biraz da bilgisayardan bakacağım. Bakalım nasıl olacak mı diye. Sizlere o görüntüleri de aktaracağım. Görmüş olduğunuz gibi arkamdan güneş de batıyor. Dumana da e, tüfek sesi test ettik. Sonuç bu. E, biraz korktu. Ama yine pamuk gibi değil arkadaşlar. Pamuk olsa koyu bulurdu. Neyse bu videomuz da böyle olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Arkadaşlar bazen konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Denemelere devam. Demiş olduğum gibi arkadaşlar dört yavrudan ikisini gönderiyorum alaları. Şimdi e, birini e, biliyorsunuz ebemgile siyah olanı vermiştim. Ebemgil onu beğenmedi. Başka arkadaşa verdim onu. E, alaların birisini ebemgile verebilirim. Birisini de çok sevdiğim bir abime vereceğim yine. E, sürekli fotolarla siz de yani fotolarla videolarla gerekirse gelişmelerini takip edeceğiz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.